Bu yıl Sinop Belediye Başkanımız mozaiklerimiz üzerine bir gezi alanı yaptıracağını bize müjdeli bir haber olarak verdi. Biz de onun için bir gezi güzergahı düzenlemesi yaparken yol için bir nasıl bastırırız burayı, mozaiklere giden yolu diye düşünürken boş bir alan vardı kazılarımızda. Orayı kontrol etmek amacıyla başladık çalışmaya ve bu çalışmalar sonucu çok ilginç bir buluntuyla karşılaştık. Helenistik döneme ait bir konut mimarisi kazıyoruz. Küçük odaları olan, avlu etrafında gelişen bir mimari şema bulduk. Ortasında ve yan odalarda da çakıl taşından yapılmış mozaikler var. Orta kesiminde bir bölüm eksik olmasına rağmen Eros figürü bulduk. Kanatlı bir Eros figürü. Etrafında palmet desenleri ve dalga motifleri saptadık. Yolun altına doğru maalesef bu mozaikli alan devam ediyor. Çevresinde çalışmalar yapacağız. İnşallah güzel de korunmasını, onarımını ve sergilemesini de yapıp Sinoplulara ve bilim dünyasına tanıtacağız, açacağız. Geç Helenistik döneme tarihleniyor. Büyük ihtimalle 1. yüzyıla ya da milattan önce 1 ya da milattan sonra 1. yüzyıla ait olması gerekiyor. Sinop bu kapsamda zengin bir şehir. Başka alanlarda da müzenin yaptığı kurtarma kazılarında da Helenistik mozaikler çıkıyor. Bu da onlardan birisi. Biz çok güzel koruyup onarıp sergileyeceğiz. Zaten büyük bir alan, bir arkeolojik park burası. Bu bizim için bir müjde gibi oldu, müjdeli bir haber gibi oldu. Güzel diğer alanlarda görmediğimiz şekilde biz sergilemeyi de açacağız. Erdem, arkalara geçsene sen.
Hocam bu arada oradan da geçiyor.
Ne?
Oradan da geçiyor.
Biliyorum, mozaik var biliyorum.
Başka bir farklı. Hocam. Şu taraftan çıkabilirsiniz.